Herkese merhaba, Aslı Olmak kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayatımızdaki bolluk bereketin her alanda olmasıyla birkaç tane alanı dışarı bırakarak sadece bir kanaldan bolluk kazanmaya çalışmak hakkında olacak. Aslında karışık bir açıklama oldu ama şimdi anlattıkça anlayacaksınız. Biz Theta Healing ile yaptığımız çalışmalarda, danışanlarımla bolluk bereket çalıştığım zamanlar için söylüyorum. Sonrasında hep bunun ilişkilere doğru kaydığını fark ettik. Yani kariyerinde ilerlemek isteyen, yaptığı işte daha fazla kazanç elde etmek isteyen danışanlarımın aslında ruh eşi çalışmaları yapması gerektiğini keşfettik ilerleyen zamanlarda. Çünkü aslında hayatımızdaki bolluk bereketin sadece bir kaynakla ilgili olmadığı ve her alanda bolluğu hayatımıza özgürce davet etmemiz gerektiği ortaya çıktı. Yani danışanım aşkı elinin tersiyle bir kenara atıp sadece kariyer anlamında, kazanç anlamında yükselmek niyetindeydi. Ama bize ilerleyen çalışmalar aslında ruh eşi çalışması yapmasının var olan maddi gelirlerini daha fazla arttıracağını ortaya koydu. Bu nasıl oluyor diye şaşırabilirsiniz. Çünkü aslında ben de ilk başta bunları alakasız görenlerdendim. Sadece hayatımızdaki bolluğun, maddi kaynakların getirdiği o olanakları sadece parasal anlamda ya da elle tutulur kazanç elde edilebilecek çalışma anlamında olmadığı ve hayatını zengin bir şekilde refah halinde lüks bir yaşama sahip olan insanların aşk hayatlarının da zaten bununla paralel bir şekilde bollukla ilerlediğini aslında dışarıdan bakarak bile net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bunlar birbiriyle paralel çalışılması gereken konular. Sadece ben para istiyorum, aşk istemiyorum dediğinizde orada da bir tıkanıklık yaratıyorsunuz. Yani yaptığımız çalışmaları iki taraftan birden yapmamız, yani hayatın bolluğunu sadece bir konu üzerinde değil, diğer konularda da rahatlıkla deneyimliyor olmamız gerekiyor ki oradaki blokajların tamamını çözebilelim. Ve bunu danışanlarımla çalışarak sonradan iyileştirebildik. Yani siz bolluk bereket çalışmaları yapan biriyseniz özellikle ve bir yerden sonra evet kaynaklarım arttı, işlerim ilerledi ama bir yerde tıkanıklık yaşıyorum, bunu daha da fazla büyütemiyorum diye endişe ediyorsanız ve bunu fark ettiyseniz size önerim ruh eşi çalışmaları yapmak. Hayatınızdaki aşkı iyileştirmek, var olan bir ilişki varsa bile onu daha iyi bir boyuta taşımak sizin mevcut paranızı da arttırır. Size gelecek olan akıştaki parayı da katlayarak size getirmesini sağlar. O yüzden ilişkilerimize verdiğimiz önem eşittir paraya verdiğimiz önem. Aslında sadece bir kanattan değil, iki kanatlı, çift kanatlı şekilde bu konuyu çalışmalıyız. Ve Şunu da eklemek istiyorum. Geçenlerde bir çalışmaya katıldım. Yine bolluk bereket üzerine bir çalışmaydı. Kalp şarkısı tekniği var Theta Healing'de. Ve o kalp şarkısı tekniğiyle üzerimizdeki bolluk berekete dair negatif inançların serbest bırakılmasına yönelik bir çalışmaydı. Ve sonrasında ben bu çalışmayı yaparken, online bir çalışmaydı o da. İleri seviye bir programa kayıtlıydım. Orada bu çalışmayı yaparken aslında sahip olduğum blokajların eski ilişkisel hayatımdan geldiğini fark ettim. Yani var olan paramı arttırma niyetiyle yaptığım çalışmada bile geçmiş ile ilişkilerime dair blokajlarımla karşılaştım. Ve bunu ben bilinçli olarak yönetmiyorum haliyle. Ve aslında bunların birbiriyle bağlantısını bile o anda şaşırarak deneyimledim. Çünkü bunları çok birbirinden alakasız görüyordum. Örneğin bir ilişki içindeyseniz ve erkek arkadaşınızın size çiçek alması bile hak etmediğinize dair bir inancınız varsa bu konuda. Örneğin erkek arkadaşınız size çok fazla hediye almak istiyor. İşte gerçekten iyi markalardan hediyeler almak istiyor. Ama siz içeride bir yerde o hediyelere karşılık veremeyeceğim hissiyle ya da ben bu hediyeleri hak etmiyorum, ben bu hediyelerin altında kalırım hissiyle böyle bir negatif bir duygu durumu içine giriyorsanız eğer, orada işte bir dikkat edilmesi gereken bir nokta var. O noktaya dikkat edip birazcık açmaya başladığımızda bolluk bereketle ilgili o blokajları görüyor olacağız. Siz hayattan size hakkınız olmayan bir şey veriliyormuş gibi bir hisse girerseniz eğer, bu erkek arkadaşınızdan gelecek hediyeler de olabilir. Güzel sözler de olabilir, iltifatlar da olabilir. Mesela erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız size iltifat ediyor işte dış görünüşünüze ya da yaptığınız bir davranışa iltifatlar ediyor. Siz o iltifatı kabul edebiliyor musunuz kolaylıkla? Hani sadece maddi anlamda değil, o iltifatı kabul edebiliyor olmak en azından gönül rahatlığıyla oradaki o his farklı bir his. Ya böyle dedi ama ben bunu hak ediyor muyum acaba diye bir endişeye düşmeden o iltifatı kolaylıkla kabul edebildiğinizde aslında bolluk berekete o kadar açıksınız demektir. Birbiriyle o kadar bağlantılı ki o yüzden yaptığınız işler de büyür, sattığınız ürünler de daha fazla satılmaya başlar ve siz talip olunan biri olursunuz, talep gören biri olursunuz. Talep gören biri olmak demek sadece işte değil, ilişkilerde de böyle oluyor. Bir dikkat edin etrafınızdaki gerçekten iyi hayata sahip, kendi düzenini kurmuş, iyi bir yaşam gelirine sahip birini gözünüzün önüne getirin. Bu sadece erkek olmak zorunda değil, bir kadın da olabilir. Bir kadın düşünün, gerçekten maddi geliri yüksek, yaptığı işte başarılı ve eril değil. Yani kadın olarak da bunu yapmayı başarmış.
İşte o kadın dışarıdan ilişkisel anlamda da gerçekten çok rağbet gören biridir. Çünkü o bolluk bereketin şifresini çözmüştür ve o bolluk bereketin sadece maddi kaynaklar yoluyla onun hayatına girmeyeceğini iyi biliyor demektir. Siz de bunu iyi bilebilirsiniz. Maddi kaynaklar olarak eşleştirmeyin o bolluk bereket kavramını. Bolluk hayatımızın her alanında var. Arkadaşlarınızın sayısı fazla fazla bol bolsa ve ona arkadaşlarınıza yeterince zaman ayırabiliyorsanız, yapmak istediğiniz her konuda zamanınız bolsa, iyi bir hayata sahipseniz ya da fikirleriniz bolsa, yaratıcılığınız bolsa, yaptığınız hobiler bolsa, size iyi gelen her neyse ve onu siz bol bol yaşayabiliyorsanız doyasıya, inanın hayatınızın maddi kaynaklar kısmında da o bolluğu somut olarak deneyimliyorsunuz. Siz bolluk bereketi genel çerçeveye yaymaya başladıkça hayatın size sunduğu cömertlikleri de daha kolay kabul edebiliyor hale geleceksiniz. Ben dilerim ki bolluk bereketi sadece maddi kaynaklar olarak düşünmekten çıkalım hep birlikte ve bunu hem ilişkilere, hem arkadaşlığa, hem diğer güzel şeylere yayalım. Her şeyin o güzel halini bollaştıralım, büyütelim ve bu şu anda bu şartlar altında zor gibi görünse de inanın bunu yapabiliriz. Sadece bakış açımızı değiştirerek, güzel şeylerin bolluğuna odaklanarak oradaki o bolluğu derinlemesine hissedebiliriz. Hem parasal anlamda da hem ilişkiler anlamında da o bolluğu çalışmalarla destekleyebiliriz. Ve bu da bize somut bir kaynak olarak hayatımızda belirecektir. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Bu kendi yaptığım çalışmalardan örnekler olarak anlatıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca buradan yeni arkadaşlar ediniyorum. Hani hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Sonuç odaklı gitmediğim için burada benim gibi insanlara erişebileceğimi, onların beni tanıyarak benim gibi oldukları için benimle güzel bağlantılar kurabileceğini deneyimlemek gerçekten çok hoş. Buradaki beni takip eden arkadaşlarıma da gerçekten çok mutlu oluyorum. Her gün yeni yeni haberler alıyorum ve gerçekten beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim.